Hayranlarını heyecanlandıran haber. 40 yaşındaki Son Ye Jin'in bebeğinin cinsiyeti belli oldu. Şimdi haberin detaylarına geçelim. 40 yaşındaki Son Ye Jin, Crash Landing on You adlı dizide Hyun Bin ile başrol oynadı. 2019 ila 2020 yılları arasında bir sezonluk dizide oynayan ikili dizi sonrası sürpriz bir şekilde beraber oldukları öğrenildi. Kısa süre sonra çift evlendi. Milyon dolarlık bir düğün gerçekleştiren çift, magazin gündeminden uzakta bir hayat sürüyor. Güney Kore'de şirkete bağlı çalışan ünlü isimler, yapımcılarından izin almadan sosyal medya hesaplarında paylaşım yapamıyorlar. Ancak ciddi bir hayran kitlesi olan Hyun Bin ve Son Ye Jin için yapım şirketi çiftin düğünü için sosyal medyadan paylaşımlar yapmıştı. Görkemli düğün sonrası Son Ye Jin, hamile olduğunu hayranlarına bu sözlerle duyurdu. Çiftin bebeklerinin cinsiyetinin erkek olduğu ortaya çıktı. Magazin basınından uzak duran çiftin bu haberine aileleri ve yakınları oldukça sevindiği belirtildi. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.